Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu yayın boyunca söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi şahsi düşüncelerimdir. Arkadaşlar bugün elimin altında bomba gibi olduğunu düşündüğüm hem de NFT olan bir coin söyleyeceğim. Ama ondan önce gelin Bitcoin'in durumuna bakalım. Bitcoin şu anda kendi yatay seyrinde ilerlemeye devam ediyor. Hala 58.000 civarlarında. Bitcoin'in dominansına baktığımızda 56 küsür civarlarında, 56 ile 57 arasında dönüp dolaşıyor. Bugün bildiğiniz üzere bizim mikro altcoin'lerde ve diğer küçük altcoin'lerde şiddetli hareketlenmeler oldu. Bunun sebebinin şu anlık paranın daha çok büyük altcoin'lere kaymasından kaynaklandığını düşünüyorum. Ama önümüzdeki birkaç gün içerisinde büyük altcoin'lerden karını alan yatırımcıların tekrardan küçük altcoin'lere geçeceğini umuyorum. Dentwin BTT olsun, bugün çok keskin hareketler gördük. Toparlama aşamasındalar şu anda. Gayet iyi gittiklerini düşünüyorum. Gelin hep birlikte şimdi yeni coin'imize geçelim. Bakalım neymiş ne değilmiş. Arkadaşlar bugün söyleyeceğim coin Chiliz borsasında. Chiliz borsasında hali hazırda 20 tane coin listelenmekte. İşte takımların taraftar tokenları olsun veya bazı e-spor takımlarının tokenları olsun şu anda Chiliz'de listeleniyor. Chiliz borsasına girdiğimizde ve fiyat sıralaması yaptığımızda yukarıdan aşağıya STV, Barça, PSG diye geliyor ve en sonda REVV Coin diye bir şey var. Gerçi en sonda şu anlık CHZ var ama CHZ'nin durumu malum. Onun öncesinde REVV vardı. İşte benim söyleyeceğim coin de REVV Coin. Daha doğrusu REVV Token. Gelin şimdi hep birlikte daha yakından inceleyelim bunu. REVV Token'ı yaklaşık 27 centlerden beri takip ediyorum. REVV maksimum düzeyini 30 Mart'ta 65 cent ile gördü. Kanal çizmiştim. Kanal içinde çok güzel gidiyordu fakat bugün kanalı patlattı ve dışına çıktı. Şu anda 40 cent civarlarında ve düşüş trendi içerisinde. REVV Token'a CoinMarketCap'ten baktığımızda NFT projesi olduğunu görüyoruz. Market sıralamasında 378. sırada ve toplam supply'da, toplam arzı da 3 milyar adet. Şu anda dolaşımda olan adeti 278 milyon. REVV Token 1 Mart'ta 13 centmiş. 31 Mart'ta ise 60, burada 61 yazıyor ama borsalarda 65 senti gördü. 5 kat artış yaşadı. Peki bu token'ın bu kadar artmasının altında yatan sebepler ne? Bu token projesi ne? Gelin bir de bunlara bakalım. REVV Token Animoca Brands şirketine ait. Animoca Brands da gerçekten bu sektörde başarılı, kripto dünyasında da başarılı olabileceğini düşündüğüm bir şirket. REVV Animoca Brands tarafından üretilen ve motospor oyunlarında kullanılan oyun içi jeton, oyun içi para birimi. REVV Token'ın internet sitesine girdiğimizde Animoca Brands'ın diğer coinler olan Tower'ı, Limi ve Sand'ı da görebiliyoruz. REVV Token F1 Delta Time ve MotoGP oyununda oyun içi ekipman alım satımlarında ve araç alım satımlarında kullanılan token. Bu da F1 Delta Time'ın kendi sitesi.
Devam edecek olursak toplam adetinin 3 milyar olduğunu söylemiştik. Bunun 500 milyonu F1 Delta Time, 400 milyonu da MotoGP oyununda. REVV Token'ın internet sitesinin linkini aşağıya bırakacağım. İsterseniz girip siz de bakabilirsiniz. Şimdi gel gelelim en kritik noktaya. REV'in internet sitesinde Sandbox oyununun coin olan Sand'ı görebiliyoruz. Aslında biz buna REV ile Sand kardeş diyebiliriz. Peki Sand nerede listeleniyor? Sand Binance'da listeleniyor. Sand Binance'da listelenirken bu coin'in kardeşi olan REVV neden Binance'da listelenmesin? Bu da REVV Token'ın Twitter'ı. REVV Token'ın Twitter hesabı hepimizin yakından tanıdığı bir isim olan ve Chiliz'in CEO'su Alexandre Dreyfus kardeşimiz tarafından da takip ediliyor. REVV Token'ın Binance'da listelenme ihtimalini göz önünde bulundurursak orta uzun vadede değerlenebileceğini düşünüyorum. İsterseniz siz de kendinizi üzmeyecek miktarlarda değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar, bu videoda REVV Token'ı tüm yönleriyle ele almaya çalıştım. Eğer bu tip coin incelemelerinin devamının gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Ayrıyeten videoya like atıp kanala abone olursanız da sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın efendim.